Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla İstanbul'un Anadolu yakasında yer alan Çamlıca'ya cami yapılması için çalışma başlatıldı. Şanlıurfa'da ise Tılfındır Tepesi'nde cami yapılması için hareketlilik var. İstanbul Çamlıca'ya yapılması planlanan cami projeleri devam ederken, Peygamberler Şehri Şanlıurfa'da Tılfındır Tepesi'ne cami yapılması için proje hazırlıkları devam ediyor.
Çamlıca Tepesi'ne cami projesi, yani görkemli, büyük İstanbul'u simgeleyen güzel bir camiden bahsediyor. Biz de Urfa'yı simgeleyecek büyük sahabe adına, komutanlar adına, Kürt, Türk, Arap kardeşliğini simgeleyen bir cami olmasını istiyoruz. Yıllardan beri bahsediyoruz. Bizim yetkililerden ricamız, vekillerimize ricamız, bakanımıza ricamız, başbakanımıza da ricamız, buraya bir el atılsın. Çamlıca Tepesi'ne cami olur da inşallah Tılfındır Tepesi'ne de bir cami yaparız.
Tılfındır Tepesi diğer adıyla İftar Tepesi'nde yapılacak cami, Şanlıurfa'nın her köşesini görecek ve Şanlıurfa'nın her noktasından da görülebilecek.
Tılfındır Tepesi'nde sahabelerin izi var. Orada karargah kurmuşlar, orada bir müddet durmuşlar. Hatta bu bölgenin fethinde Urfa'yı üst olarak kullanmıştır İyad bin Ganem radıyallahu anh. Bu sahabelerin 20 tane sahabenin ismini tespit ediyoruz. Aslında yüzlerce sahabe gelmiş ve birisi de burada vefat etmiş ama kabrini bilemiyoruz. Bunların anısına bir vefa borcu olarak hiç olmazsa o tepeye yakışan bir cami yapalım.
Kızılkoyun bölgesinde evlerin istimlakının ardından ortaya çıkan tarih, Haleplibahçe'de ortaya çıkan eşi benzeri olmayan Amazonların mozaiklerinin bulunduğu alana yapılacak olan müzelerin olduğu alanın tepesinde cami yapılacak. Bediüzzaman Mezarlığı ve Büyükyol ve Haleplibahçe alanında olduğu alansa Şanlıurfa'ya girişte insanları adeta karşılıyor.
Başbakanın talimatıyla İstanbul Çamlıca Tepesi'ne cami yapılması için tasarı hazırlanıyor. Şanlıurfa'nın da böyle bir düşüncesi var. Peygamberler şehri Şanlıurfa'nın Tılfındır Tepesi, halk deyimiyle İftar Tepesi'nde Şanlıurfa'nın her noktasından görülebilecek bir caminin yapılması için proje çalışmaları başlatılmış durumda.
Tılfındır ya da İftar Tepesi'ne cami yapılması için proje çalışması yapan ve sivil toplum kuruluşlarından destek bekleyenler, yapılacak olan caminin Peygamberler şehrine layık olması gerektiğini ifade etti.
İslam Tarihi Müzesi inşallah yapmayı düşünüyoruz ve cami. Caminin ismine de Fetih Camisi koymayı düşünüyoruz. Camiyi bazıları yanlış anlıyor. Parkın içi olarak görüyor. Parkın içi değil. Parkın hemen güney kısmında hemen yıkılan evler var. Evlerin yerine yapmayı düşünüyoruz. Yani Balıklı Göl ile park arası bir yer.